Herkese merhabalar arkadaşlar. Bu videomuzda her ay yaptığım gibi performansımı sizle paylaşacağım. Hemen şöyle geliyoruz arkadaşlar maceralara. Son boss'umuz kaldı. Şunu da otomatik dövüşte alırken ben de size neler yaptığımı yavaş yavaş anlatayım. Arkadaşlar her ay bundan 2-3 ay önce bir karar aldım kendi kendime. Tabi bazı Gürkan abi mesela Magi TV'nin de bir faydası oldu bunda. Acemi, normal, kahraman, usta ve koleksiyonun parçası olmayan bölümlerin hepsini yüzlüyorum arkadaşlar. Hiç ayrımsız yani acemiden başlıyorum ta koleksiyonun parçası olmayan bölümüne kadar hepsini %100 yapıyorum. Ayrıyetten bu gelen maceraların yanında yan maceralar da oluyor arkadaşlar. Onları da yüzlüyorum. Yani bütün maceraları yüzlüyorum yani. Kredi geliyor. Kristal parçaları olsun. Yani gelişmek için çok önemli bunlar. Bir de biz para yatırmadığımız için mecburen böyle şeylere ağırlık vermemiz gerekiyor. Onun üçündür ki Süleyman Demirel gibi söyleyeyim. Yani bu şeyleri kaçırmamamız lazım. Acemi deyip de kenara atmayalım yani. Acemi'de bile güzel krediler var yani. Aşağı yukarı 100-150 kredi veriyor yani. Otomatik dövüş yapıyorsunuz zaten. Yormuyor, bir şey yapmıyor yani. Bak 1000 parçada buradan kristal geldi. 5 yıldız. Süper. 500 parça 4 yıldız. T4. Daha ne olsun yani. Allah bin bereket versin. Hemen şöyle maceralara geliyoruz arkadaşlar. Evet. Görüldüğü gibi arkadaşlar. Acemiye gelelim. Acemi %100. Normal. Kahraman. Usta. Koleksiyonun parçası olmayan hepsi %100. Bunu da %100 yaptım. Bu hafta gelen var Baronların Savaşı. Onu da usta ve destansı yüzledim. 2 tane tıraştan kaldı işte. Onları da yüzleyeceğim. Yani dolu dizgin yolumuza gidiyoruz arkadaşlar. Durdurak yok yani. Emek veriyoruz. Bir tane de şimdi bu performansımıza karşılık bir tane 5 yıldız açacağız tabii. Görüyorsunuz arkadaşlar her videoda bir tane 5 yıldız açmaya gayret ediyoruz ama bu 5 yıldız açmak gerçekten zor bir şey. Yani böyle açılması çok kolay gibi gözüküyor ama yani bu toparlamak yani gerçekten emek isteyen şeyler bunlar yani. Kendiniz de yani bilirsiniz yani orta seviye oyuncular, hani üst seviyelerden bir şey demiyorum yani üst seviye oyuncular daha çok 5 yıldız açma şansı var da yani bizim gibi orta seviye oyuncular 5 yıldız açması biraz zor oluyor yani.
Yani emek veriyoruz demek istediğim. Hemen gelelim şuradan patlatalım, bir tane 5 yıldızımız var ya. Can can. Geçen açtığım 5 yıldızdan sonra arkadaşlar oyuncunun mührü geldi. Gelmeseydi bir tane öne çıkan 5 yıldız kristali açacaktım ama işte. Talihimiz de bizim böyle işte. Buradan da güzel bir karakter çıkartırsak çok iyi olacak. Mesela bir Gwenpool olabilir. Taş adamı kesecek adam yok ya. Vallahi billahi taş adam çıkıyor. Apışıp kalıyoruz adamı görünce. Bir Gwenpool gelse onunla kolay kesiliyor yani. Aslında Ronin de olabilir. Gelme lan, Allah cezanı versin senin ya. Jane Foster'ı kopyaladık. Bir yandan kötü oldu. Bir yandan iyi oldu. Kötü olması Jane Foster'ı kopyaladık. İyi olması ise 6 yıldız parçaları geldi. Bir tane 6 yıldız daha açabilme ihtimalimiz doğdu arkadaşlar. Onu da ayrı bir videoda yapacağım tabii. Bu videomuz bu kadar arkadaşlar. Performansımı göstermek istedim yine her zaman olduğu gibi. Ayrıca arenalarda da tabii yapıyoruz yani, boş durmuyoruz. Arenalarda kasıyoruz. Hemen arenalara da geleyim kısa bir şekilde. Arenalarımı da göstereyim hemen. Basic Arena ile arkadaşlar şu 4 yıldız, mesela 4 yıldız fırtına arenasını aşamalarını kasıyorum. Mesela bunda az bir şey kalmış. 250k bir şey kalmış. Ondan sonra King Groot'u da fullleyeceğim aşamasını. 5 yıldızdan da biraz kasıyorum. 3 yıldızı da fullleyeceğim yani. 3 yıldızı fulllemem yani. Yarım gün falan sürüyor benim için artık. Bayağı bir 3 yıldızın max olduğu için artık kolay. Onu en son güne bırakıyorum. Güçlendirmelere bastım yani. 3-5 saatte fullüyoruz yani. Bu şekilde arkadaşlar video burada bitti. Herkese iyi oyunlar.